Demek film çektin ha?
He, ne sandın ya yeteneksiz, kendin gibi dana çobanı mı zannettin beni?
Lan demek 2 ay sonra yayınlanacak ha?
Evet, niye ki, itirazın mı var?
Ulan benim olmadığım film izlenir mi be?
He valla.
Mantıklı.
Seni yazmayanlar utansın.
Ulan ben sana gel oyna dedim de sen mala bakacağım demedin mi?
Tamam, adam biraz ısrar eder.
Ulan ne ısrar edeceğim? Sen Al Pacino musun? Tom Cruise musun? Efendim Alain Delon musun? Dangalak.
Benim de kendime göre fanlarım var.
Doğru doğru. Doğru.
Ben İstanbul'u arıyorum, kendime ayrı film çektiriyorum.
Ne? Adı neymiş?
Koyunlara fısıldayan adam. Murat Koy.
Koyunlara fısıldayan adam.
Gördün mü bak, daha çekmeden milleti güldürdüm.
Beni de oynatacak mı la?
Sanat yönetmenime bir sormam lazım.
Nereye giden la?
Ben gidiyorum, koyunlarla bir prova yapayım.